Evet değerli dostlar, bir kendin yap videosunda daha beraberiz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi her yer perişan bir halde. Benim masanın genel hali bu. Siz de artık alışmışsınızdır herhalde. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Bugün kendimiz Power Supply'den güç kaynağı yapacağız arkadaşlar. Böyle profesyonel tip güç kaynakları çok pahalı. Biz de bunu kendimiz yapacağız. Arkadaşlar hemen malzemelere geçelim. Şimdi bu Power Supply'nin ya çok basit. Zaten şurada bir yeşil kablo var arkadaşlar. Bu yeşil kabloyu siyah şase kablosuyla birleştiriyoruz. Power Supply'miz faaliyete giriyor. Ben daha önce kullanıyordum bunu. Şöyle led met de yapmışım hani görebilmek için. Önemli değil. Yani bunun esprisi bu arkadaşlar. Yani sizin de muhtemelen yani sablilerde hepsinde genelde aynı oluyor kablolar. Şu yeşil kabloyu şaseyle bağladığınız anda devreye girecektir. Ben bunların ucuna gördüğünüz gibi şöyle şey yaptım. Bunu şimdi şuradaki açma kapama anahtarımıza takacağız arkadaşlar. Şimdi değerli dostlar, bakın bu güç kaynağını yaptık. Yapacağız yani bu şekilde. Ben hemen videodan önce hazırlıkları yaptım ki zaman kaybı yaşamayalım diye. Arkadaşlar bize önemli olan şu devre lazım. Bu nedir? Bu voltaj regülatörü diye geçer arkadaşlar. Bu voltaj regülatörü ben ucuzundan aldım. Çok uygun fiyatlıydı. Ondan aldım. Bu sadece voltajı ayarlamaya yarıyor arkadaşlar. Bunun bir de akım ayarlama sistemi var. Yani amperi ayarlayabiliyoruz. Değerli dostlar bu lazım. Bu neden lazım? Şimdi biz yüksek voltajlar da istiyoruz. 18 volt. Örneğin şöyle bir tane Çin'den temin ettiğimiz küçük bir amfimiz var. Bu 18 36 38 volt arasında çalışan bir amfi arkadaşlar. Hani faraz misal ben bu amfiyi sürmek istiyorum. O yüzden benim en minimum 18 volta ihtiyacım var. 30 volt da versem daha güzel, daha güçlü ses alacağımı düşünüyorum ve biliyorum da. Onun için arkadaşlar bu şekilde ayarlı bir güç kaynağı yapacağız biz. Ha burada mesela kendinden de 24 volta çıkartabiliyoruz arkadaşlar şeyi, power supply'mizi bilgisayarımızın. Fakat şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar bunların değerleri yazar. Yani mesela nedir? Eğer eksi 12 voltla artı 12 voltu birleştirip 24 volta çıkartabilirsek 1 amper civarlarında, yani 0.8 amper gibi 1 amper civarlarında bir şeyden faydalanabiliyoruz arkadaşlar. Ki 1 amper de çok düşük bir akım. Bizim bu işimize gelmiyor. Ya da bakın 5 voltla eksi 5 voltla 2 amper kullanabiliyormuşuz. Arkadaşlar fakat bakın 13 pardon 13 diyorum, 3.3 voltta 14 amper veriyormuş. Gayet iyi. Bu sablimiz çok güzel ayrıca arkadaşlar. Yani 10-12 amper verenler de var. Bu 16 ampere bak, 5 voltta 20 amper veriyor mesela. 12 voltta da 16 amper veriyor. Maksimum 120 wattmış arkadaşlar. Yani 12 ampere denk geliyor. Ama 5 voltta 20 amper gösteriyor yani. Ha pardon. 9 volt tamam. Bu maksimum değilmiş, 350 wattlıkmış arkadaşlar. 35 ampere kadar destekleyen bir sabli. Neyse değerli dostlar, dediğim gibi Şuradaki 16 amperden faydalanmak için, amper kaybı yaşamamamız için biz şu regülatörü kullanacağız arkadaşlar. Voltaj regülatörünü kullanacağız. Bu 40 volta kadar falan olması lazım herhalde. Yani 35 volt, 40 volt, 35 volt civarlarında arkadaşlar yükseltiyor voltajımızı da. Siz de internetten bakarsınız, alırsınız. Şimdi arkadaşlar bazı videolarda görmüşsünüzdür. Bunun buraya şöyle bende de vardı onlardan. Şöyle şey taktıklarını potansiyometredir bunun adı. Potans denir kısaca. Potans diyelim biz. Böyle bir potans taktıklarını görmüşsünüzdür arkadaşlar. Bu bakayım 100K'lık, evet şurada yazıyor arkadaşlar demirin arkasında. 100K'lık bir potans. Fakat değerli dostlar bununla ince ayar yapma şansımız olmuyor bizim. Yani açtığımız anda bir anda 12 volttan 20 voltlara, 25 voltlara falan zıplıyor. Hani birazcık çevirsen, şöyle hafif bir hareket yapsan hemen 35-40 volta çıkıyor falan. Onun için ben bunu denedim. Bundan bir sonuç elde edemedim arkadaşlar. Yani ben bu şekilde kaba bir ayar istemiyorum. Şu üzerindeki şuradaydı bu. Kendi potansiyometresi arkadaşlar çok hassas bunun. Şuradan tornavida yardımıyla sonsuz turludur bu. He, siz de şunun sonsuz turlusunu bulursanız ondan kullanabilirsiniz. Onlar da gayet ince ayar yapıyor ama ya atıyorum bu 30-40 lira bir şeyse o sonsuz turlular 250-300 lira. Yani biraz bayağı arada 3 katı 4 katı kadar bir fark var o şeylerin, bu tarz potansların. Yani bu çok basit bir potans. Neyse arkadaşlar, uzatmaya gerek yok. Yani niye kullanmadığımı söylüyorum. Şimdi internetten o kadar para verip de almaya gerek yok. Şunu bir şekilde şuradan bir yerden çıkartacağız. Şöyle bir şuradan bir delik delerim. Bunu kullanacağım arkadaşlar. Şuradan ayarlayarak tornavidayla, önemli değil. Çünkü şuradan voltajı okuyacağım. Kullandığım amperi de okuyacağım arkadaşlar. Dediğim gibi bize şundan lazım. Voltaj regülatörü bir tane. Bunu 12 voltla besleyeceğim ben bunu arkadaşlar. Bak çıkışını da yapmışım. Hatta 12 volt girişlerini de yaptım. Sarı kablomuz power'da biliyorsunuz 12 volt. Bu da şasemiz. Değerli dostlar, bunlar da 5 volt ve 3 volt kablolarımız. Ve şuraya da bir tane 12 volt yapmışım. Arkadaşlar hemen göstereyim şuradan. Şimdi bu şase kablomuz olacak. Sırasıyla 3.3 voltu, yani 3 voltu buradan vereceğiz. 5 voltu buradan. 12 voltu buradan vereceğiz. Bunlar power'ımızın kendi şeyleri olacak. Kendi beslemeleri. Şuraya tekrar bir şase yapmışız. Buraya da bu voltaj regülatörümüzden aldığımız çıkışları vereceğiz arkadaşlar. Şimdi hemen bağlantıları nasıl yapacağız? Dediğim gibi bu çok basit zaten. 12 voltu verdik buna. Şuradan da 12 voltun çıkışını alacağız. Buraya bağlayacağız arkadaşlar. Şuradaki soketimize. Peki şaseyi niye boş bıraktım? Şaseyi niye almadım? Arkadaşlar bakın şurada şöyle bir durum var. Hemen bunu da anlatayım size. Bu ampermetreyi, voltmetreyi nasıl bağlayacağız diye. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle ince, kırmızı, sarı ve siyah kablolarımız var. Arkadaşlar ben buradan normal şaseyi alacağım. Şöyle. Bunları da hemen aslında yerlerine yerleştirebilirim. Canlı canlı.
Şöyle mesela. Şunu da 12 voltum burası olacak. 12 volttan alacağım. Beslemesini yaptık arkadaşlar. Bunun beslemesi bu şekilde. Harici beslemesini yaptık. Şu ikisini birleştirip de beslemeyi yapabiliriz ama o zaman ölçüm alamayız arkadaşlar. Yani bu sarı kablo ölçümdür arkadaşlar. Ölçüm kablosudur bu. Bunu şuradaki 12 volttan alacağız. Şu 12 volt olacak ya. Şurada şasemiz olacak. Kafanız karışmasın. Şimdi bu ölçümü nereden alacağız arkadaşlar? Bu ölçümü de buradan alacağız. Bu bizim çıkışımız olacak ya. Arkadaşlar voltaj regülatörümüzün çıkışı burası olacak. Çıkışı buradan alacağız. Peki eksi ucu neresi olacak? Arkadaşlar gördüğünüz gibi ampermetre kalın kırmızı ve siyah kablonun ampermetresini eksi çıkış ucuna vermişim arkadaşlar. Şu muz soketimizin. Bunu da voltaj regülatörümüzün eksi çıkışına vereceğiz siyahı arkadaşlar. Kırmızıyı eksi çıkışımıza verdik. Siyahı da eksi çıkıştan alacağız. Böylece ne olacak? Ampermetre seri bağlanır arkadaşlar. Multimetrelerde de öyledir. Bakın amper ölçen yeri ayrıdır. Şu hemen multimetre üzerinde göstereyim. Çıkardığımız probu amper ölçüm yerine takarız. Amper ölçmeye getiririz arkadaşlar. Seri bir şekilde bağlarız. Yani neyin amperini ölçmek istiyorsak seri bağlantı yaparız ve bu sayede amper ölçümünü gerçek. Bunların bağlantıları da bu şekilde. Şu ikisi beslememiz, göstergemizin beslemesi, sarı kablomuz ölçüm kablomuz. Bunu da ne yapacağız? Voltaj regülatörümüzün çıkışına bağlayacağız. Şu kabloyu yani buraya bağlayacağız. Dediğim gibi arkadaşlar voltaj regülatörümüzden çıkışta aldığımız eksiği ampermetremizin kalın siyahına vereceğiz ve kırmızı kablomuzu da siyah çıkışımıza yani eksi kutbumuza vermiş olduk arkadaşlar. Bu şekilde hem çıkan voltajı ölçmüş olacağız hem de geçen amperi yani akımı ölçmüş olacağız arkadaşlar. Ne kadar akım çekiyor bağladığımız aletler. Bunu artık ne bağlayacaksak dediğim gibi az önce amfiyi mi bağlayacağız, ne yapacaksak onların ölçümünü almış olacağız. Çok basit arkadaşlar bağlantılar. Şunu harici bağlamanızı tavsiye ediyorum tabii ki. Yani sarıyla birleştirip bağlamayın. Sürekli 12 volt ölçersiniz o zaman. Durum budur arkadaşlar. Ampermetrenin bağlantısını gösterdik. Bunların bağlantısını gösterdik. Yani fazla bir şey yok. Ben sadece şunu kablolarla şöyle şu yerinden söktüm. Böyle dışarıya aldım ki şunu şuradan verip üstten ayarlayacağım hiç kapağı açmadan arkadaşlar. Power supply'nin olayı da bu. Ha şu şaseye bir tane şey takalım. Şunlardan takalım. Bak bunları böyle ikili ikili birleştirdim arkadaşlar. Yani biraz daha belki fazla güç alırım diye. Yani en azından ya da eksik gelmesin yüklü bir güç bindiğinde. Şöyle geri kalanları kestim. Kablo fazlalığı olmasın diye. Bu bayağı böyle demet halinde kablolar çıkıyor bundan. Arkadaşlar durum bu. Şu anda yani gördüğünüz gibi soketleri yapmışız. Sadece şu soketleri birleştireceğiz. Kapağı kapatacağız. Şeyimiz hazır olacak. Onu da taktıktan sonra gösteririm. Bağlantıları zaten anlattım. Hadi bakalım ben şunları bağlayayım. Şimdi değerli dostlar ben bağlantıları tamamladım. Anlattığım şekilde bağladım. Bakın şu küçük minik potansı da şurada görüyorsunuz. Buraya aldım arkadaşlar.
Buraya yapıştırdım, güzelce sabitledim bunu. Şöyle ince bir tornavida yardımıyla nerede? Heh, bak tamam, şunu da şöyle ayarlayacağız arkadaşlar. Şimdi canlı canlı da göstereceğim size şöyle. Ha, ilk çalıştırmayı dedim, hadi beraber yapalım. Bakalım patlayacak mı çatlayacak mı? <laughs> Böyle şeyler olabilir değerli dostlar. Bu işlerle uğraşıyorsanız. Şimdi bismillah deyip fişe bir takalım. Bakalım ilk çalıştırmamızı gerçekleştirelim. Fişe taktık arkadaşlar, gördüğünüz gibi enerji geldi, ledimiz yandı. Buraya da açıyoruz. Gördüğünüz gibi artık uçlarımızda elektrik olması gerekiyor. Hemen kontrol edelim değerli dostlar. Multimetremizle DC'ye getirelim 20 volta. Arkadaşlar şu anda şurada 11.78 gösteriyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Evet. Pardon. Şöyle bir hata yaptım. Arkadaşlar. Evet. Şase var. Şuraya bakalım. Oo, amperdeymiş ya. Allah kahretsin. Ben de diyorum nerede şase var. Ulan kablolar amma ısındı. İnşallah multimetreyi bozmadık ya. Evet arkadaşlar, 11.66 11.8 gözüküyor. Yani yanılma payı var ufak da olsa. Hay Allah'ım ya. Bir daha kapatıp açacağım ya. Görüyor musun aksini bak. Multimetreyi işte ampermetrede bırak, amper ölçümünde bıraktığımız için arkadaşlar ne demiştik? Amper ölçümünü seri yapıyoruz. Uçlara değdirdiğim anda şaselettirdim farkında olmadan ve kablolar alev gibi oldu. Bu da ne demek oluyor? Bayağı güçlü bir amper var arkadaşlar şu anda. Power'ımıza, power'ımın komple fişini söktüm. Tekrardan açacağım arkadaşlar çünkü şaseleme yaptık. Yani devrelere bir zarar gelmedi de olsun, ben bir daha bir aç kapa yapayım dedim. Verdik, şu anda stabil 11.8 gösteriyor. <laughs> Yalnız işte multimetre mi şey yaptı, ne oldu? 11.68 gösteriyor arkadaşlar. 11.7 yani gösteriyor. 0.1 voltajlık, hatta 1.5 voltajlık bir şeylik var. Hemen bakalım burada ne gösteriyor? 11, 88, 89 alıyoruz. Güzel. Burada ne gösteriyor? Evet, 5.18 güzel. Burada da 3.5 volt, 3.4, 47 gösteriyor arkadaşlar. Şu anda güzel. Şimdi şöyle yapalım. 11.8. Hemen bir ışıklarım var benim şurada. LED ışıklar arkadaşlar. Şöyle bir yük verelim bunlara. Artıya eksiği taktık. Şöyle arkadaşlar ben buna şöyle kanca prop yaptım. Nerede o LED'imizin şeyi? Hem bir ampere de bakalım. Kaç amper çekecek arkadaşlar. Şöyle hemen bağlayayım bunun uçlarına. Zaten şimdi aydınlanacak etraf, siz de göreceksiniz. Gördüğünüz gibi bakın ışık geldi. Şu anda LED'lerimiz 0.7 miliamper Yani 7 miliamper diyebiliriz buna. Arkadaşlar şey çekiyor, voltaj çekiyor. Bakın hemen şuradan tornavidayla değerli dostlar azıcık voltajı arttırdım. 11.6. O bak ışığım da canlandı. 12. Arkadaşlar şu anda 20 miliamper akım çekiyor ledlerimiz. Peki bunu biz bir motorda deneyelim arkadaşlar. Şurada bir su pompamız var. Bu su pompasını şeye takacağız. Torna makinemize takacağız. Hemen bunu da bir deneyelim bakalım kaç amper çekecekmiş. Oo, ama bunu susuz çalıştırmayalım ya. Başka bir motorumuz var mı? Heh, var. Şu motoru da bir deneyelim bakalım arkadaşlar. Bu da eski bir şarjlı şeyin motoru. Hemen bağlıyorum. 1.2 amper çekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi değerleri gayet güzel alabiliyoruz. 12 voltu verdik şu anda. Kaç voltlukmuş bu? 18 voltluk. Ha, 18 voltluk olması gerekiyor. Evet arkadaşlar. Şimdi 18 voltluk motorumuz. Şöyle ayarı veriyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın milimetrik 14.2, 14.3, 14.5. Yani gördüğünüz gibi voltajı bu sayede milimetrik ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. O yüzden kendi orijinal potansını kullandım. Yani şu potansı kullansam bir anda 20 voltlara falan zıplıyor. Bu kadar hassas ayar yapamıyoruz. Böyle iyi arkadaşlar. Yani tornavidayla yapıyoruz. O kadar da üşenmeye gerek yok. Şöyle hemen 18 volta çekelim bunu değerli dostlar. Hakkını verelim. 18 voltta bakalım kaç amper çekecek. Bağlıyorum şöyle kadraja da girsin. Oo bak 1.2 aynı amper. Zaten amper çekebildiği kadar çekiyor arkadaşlar. Yalnız motorumuz tam ayarında çalışıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 18 voltta gayet güzel çalışıyor ve hiçbir güç kaybı da yaşamıyoruz. Yani şöyle bakıyorum yüksek amperli ne var diye. Arkadaşlar şöyle bir şey deneyeyim, siz bunu evde denemeyin. Şurada bir yayım var. Bunu rezidans mantığıyla düşünebiliriz. Şöyle bir şaseleme yaptıracağım bunu arkadaşlar. Bakalım ısınacak mı? Korkuyorum da. Evet. Evet. Oo bak. Kıpkırmızı oldu değerli dostlar. Evet. Siz bunu evde sakın denemeyin arkadaşlar. Neyse değerli dostlar. Benden bu kadar. Bundan sonrası tıraş. Ben de kapatayım. Görüşürüz değerli dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Umarım faydalı bir video olmuştur. Çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çeşitli böyle fantaziler yapabilirsiniz değerli dostlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.